Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle challenge çekeceğiz. Evet hayır oyunu.
Zaten devam ediyordu Emir kaldığı yerden.
Ha. Ha tamam. O zaman başlayalım.
Neyse bu evet hayır oyununu es geçiyoruz hadi.
Baş
Başka kural seç.
başından aşağısı da.
Batırma. Taze
Evet.
Dök.
pişir de aşağıya dök.
Gel. Gel.
Anne, anne bana da.
Arkadaşlar şimdi annem dökecek. Ben de şöyle kafama yok. Anam. Lan. Arkadaşlar şimdi başımı kuruladım. O neydi ya? Şimdi çektim şey yapıyorum. Şarkı söyle. Arkadaşlar şi, şişeli gibi bir şey söyleyeceğim. Şişe şişe. Ben de şi. <laughs> Arkadaşlar bu, bu da olmadı da ne şarkı söylesem. Ee, arkadaşlar şeyin şarkısını bir yerler vardı gelmeye, onu söyleyeceğim. Derdim olsun, kallerde olsun, ben kaybederken Nazra'yı seyrediyorsun. Bilmiyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun.
Hadi bebe, hadi bebeğim yangın açın uyuyor.
Arkadaşlar devamını hatırlamıyorum, hadi çekiyorum. Şunu koyalım. Arkadaşlar bakın. Başından aşağı sıdık. Zaten bunu yaptık. Son bir tane arkadaşlar. Evet hayır oyna. Tamam.
Kaç yaşındasın? Aa, video yine bitti, Emir durdu. Ha, evet hayır oynadık.